Ne var lan?
Ne var lan? Ne var lan?
Bir şeyi çok merak ediyorum. Sevdiğin kızın hayatını çalan Menderes'i öldürmemeyi nasıl başarıyorsun?
Lan başlatma Menderes'ine. Anamın fotoğrafını niye astın panoya?
Konuşacağız, konuşacağız. Onu da konuşacağız ama önce sana bir ev ödevim var Barbar. Bir saat içinde imtihan mekanımıza geliyorsun. Gelirken de şunu bir düşün bakalım. Acaba Çatal, Menderes'e senin ondan şüphelendiğini niye söylemedi? Ha?
Çatal. Çatal! Eceli ne kişniyorsun lan?
Düşündün mü? Buldun mu sorunun cevabını? Menderes'e niye ötmedim? Söyle bakalım.
Çünkü senin kelleyi Menderes değil benim kurtaracağımı düşünüyorsun ondan.
Dat. Yanlış cevap. Ananı kurtarmak için dosyayı kapatacağını düşündüm. Doğru ata oynamak her zaman hayat kurtarır. Öyle değil mi? Ha?
Ne yani? Senin bir lafınla anamın suçlu olacağına mı inanacağım?
İnanırsın. Hatta inandım bile. Çünkü sen zeki bir çocuksun. Ananın benim hakkımda niye ifade vermediğini çözmüş olman lazım.
Dur bakalım, dur bakalım. Ben doğru anladım değil mi? Yani ben anamı kurtarmak için dosyayı sümen altı edeceğim. Sen de bu sayede yırtacaksın. Öyle mi?
Öyle. Çünkü sen anasını hapse tıkacak bir çocuk değilsin.
Ana! Bu herif Lara Eyüboğlu'nu çöpe atanın sen olduğunu söylüyor.
Cevap ver Şirin. Haydi. Bebeği anasının koynundan kimin çekip aldığını söyle haydi. Artık bu dosyayı kapatırsın komiserim ha?
Savcım, Eyüboğlu davasında bir şüpheli daha ortaya çıktı. Şirin Tunalı.